otuz saniyede oran orantı hakkında bilmen gereken her şey. Arkadaşlar, oran ve orantının sınavda kendine ait sorusu olmamasına rağmen özellikle problemlerde en çok kullandığımız şeylerden bir tanesidir. Verilen iki sayının birbirleriyle kıyaslanmasına oran diyoruz. Verilen oranların birbirine eşitlenmesine de orantı diyoruz. Orantı türlerine geçecek olursak doğru orantı ve ters orantı var arkadaşlar. Şimdi doğru orantı ters orantı tanımıyla falan uğraşmayacağız. Burada bize A B C sayıları iki, beş ve yedi ile doğru orantılıdır diyorsa A iki K'dır, B beş K'dır, C yedi K'dır deyip ne yapacağız? Soruyu çözeceğiz. Yani çözecek olursak da ne gelir? K artı on beş K eksi yedi K eşittir yirmi sekiz deyip soruyu çözeceğiz. Ters orantıda da bunun tam tersi. Mesela burada üç, dört ve yedi var ya. Buraya üç K demeyeceğiz. Ne yapacağız? dört ve yedinin çarpımı. Yani yirmi sekiz K diyeceğiz. dörde ne diyeceğiz? üç ile yedinin çarpımı yirmi bir K. yediye ne diyeceğiz? on iki K diyeceğiz. E buradan da soruyu çözeceğiz. Bize dümdüz ne diyor zaten? Ortanca çocukta seksen dört tane varsa K dört gelir. Buradan da soruyu çöz diyor. Şimdi bir tane de sınav tarzı soruyu çözelim. Ümit telefonunda sağlıklı vesaire önemli değil. Bize diyor ki üç bin adım atmış bir nokta sekiz kilometre. Ne yapıyorum? Virgülü boş ver. on sekiz bölü üç bin diyorum. Eşittir x bölü on iki bin beş yüz. E buradan da ne yapacağım artık? İçler dışlar çarpımı yapacağım. Şuraları götüreceğim. Buradan ne gelecek? beş yüz. Burayı götüreceğim. Ne gelecek? yedi buçuk. Arkadaşlar boğazım o, o kadar kötü ki videoyu belki on beş yirmi tekrarda çekmişimdir. Bir beğeninizi bir takibinizi alırım.